Herkese merhaba. Bugün farklı bir şey yapacağız arkadaşlar. Bugün bursluluk sınavında matematik konularından tek tek kaç soru çıkmış onu inceleyeceğiz. Bunu yaparken son seneyi baz almayacağız çünkü son senede sadece ilk dönem konularından soru çıkmıştı. Bu yüzden sadece son seneyi ele alıp bir analiz yapmak bizi yanıltabilir. iki bin on altı, iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi sınavlarını analiz edeceğiz. iki bin yirmi birde acaba nereye kadar soru çıkar ona bakacağız. Diğer videolarıma göstermiş olduğunuz ilgi için teşekkür ederim. Öncelikle videomuza geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi, hatta aklınıza gelen bir soru varsa yorumlar bölümüne yazmanızı rica ediyorum. Şimdi ilk olarak iki bin yirmi yılı bursluluk sınavında matematikten hangi konular çıkacak onu bir tartışalım. Arkadaşlar matematikte şu sorular geliyor bana. Hocam ilk dönem konularından mı çıkacak? Biz bazı yerlerde bunu duyduk. Bize böyle söylendi. Arkadaşlar şu an için böyle bir durum yok. Geçen sene için evet sınav ertelendi. Ertelenmesiyle birlikte yapılamayan eğitimden dolayı, yani yüz yüze eğitime geçilememişti. Bu sebepten dolayı birinci dönem müfredatından sorumlusunuz denmişti. Ama şu dönem için böyle bir durum söz konusu değil. beşinci sınıfın konularına bakacak olursak, bakın bu kırmızı içerisine aldığım kısımlar arkadaşlar yirmi beş Nisan'a kadar olan konular. Şimdi iki bin yirmi yılına bakacak olursanız sadece bu beş konudan sorumluydu öğrenciler ve konu sayısı az olduğundan dolayı soru sayısı da bunlara göre artış göstermişti. Yani doğal sayılardan iki bin on dokuz yılında bir soru çıkarken iki bin yirmi yılında dört soru çıkmış. Bunun sebebi konular azaldığı için arkadaşlar konulara soruları dağıtmak zorundaydılar ve soru sayısında artış gözlemlendi. Bakın doğal sayılarda işlemler konusu ortalama olarak genelde dört beş soru çıkıyor. altı çıkmış iki bin on altıda, dört çıkmış, üç çıkmış, beş çıkmış ve daha sonra yedi çıkmış. Yalnız kesirler konusuna dikkat edersek bu kesirler ve kesirlerde işlemler ayrılıyor arkadaşlar. Kesirler biraz daha temel anlamda kesir, yani denk kesir midir, işte hangisi kesir belirtir, kesirleri sıralayalım gibi sorular kesirler konusu altında aldık. Kesirlerde işlemler ise kesirlerde toplama çıkarma biliyorsunuz. Bununla ilgili problemler. Buradan da sekiz soru çıkmış. Ondalık gösterimden üç soru çıkmış. Daha önceki yıllarda da bakın üçer soru çıkıyormuş. Şimdi bu dönem bunlara ek olarak yüzdelerden soru gelmesini bekliyorum. Eğer yirmi beş Nisan'a kadar ki konulardan sorumluysanız, ki şu an öyle.
Temel geometrik kavramların çizilmesi, üçgen ve dörtgenlerden de soru gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Veri işleme ve uzunluk alan ölçme, bunlar yirmi beş Nisan'dan sonraki konularda kalıyor. Bunlardan soru gelmesini beklemiyorum. altıncı sınıf konularına bakalım. Bakın geçen dönem yine bahsettiğim gibi yukarıda da sınav tarihlerimiz yazıyor arkadaşlar. Bakın yirmi bir Mayıs'ta iki bin on altı yılında sınav yapıldığında hepsinden sorulmuş. Sadece çember konusundan sorulmamış. on Haziran iki bin on yedide, yani iki bin on yedi yılının sınavı da bakın Haziran'a kadarki konular sorulmuş. üç Haziran iki bin on sekizde de yine Haziran'a kadarki konular sorulmuş. İlk dönem falan denmemiş bakın dikkat ederseniz. Yalnız iki bin yirmi yılında beş Eylül yazmasına rağmen bu sınav yirmi beş Nisan'da yapılacaktı. Daha sonrasında Haziran'a ertelendi biliyorsunuz. Bu sebeple pandeminin etkisinden dolayı da sınav konuları bir birinci dönem müfredatıyla kısıtlı tutuldu. Bu dönem sınavımız yirmi beş Nisan'da yapılacak. Bu kırmızı dikdörtgene aldığım konular yirmi beş Nisan'a kadar sizin okulunuzda görmeniz gereken konular. Bu yüzden arkadaşlar bu dönem oran, cebirsel ifadeler, açılar, veri toplama, değerlendirme, analiz yani grafiklerle alakalı da soru çıkmasını bekliyorum. Dikkat ederseniz her sene veri toplamayla alakalı iki soru çıkmış, açılarla ilgili bir iki soru çıkmış, cebirsel ifadelerle ilgili ortalama iki soru çıkmış, oranla ilgili de her sene bir soru gelmiş. Şimdi bu bize ne ifade ediyor? Yani çalışırken tempomuzu buna göre belirlememiz gerekiyor arkadaşlar. Yapmanız gereken bir net sayısı var. Bunu da kanaldaki diğer videolarda görebilirsiniz. Bu netlere acaba ben hangi konuya daha çok çalışarak ulaşabilirim? Size bunu vermeye çalıştık. iki bin yirmi yılındaki değerlendirmemize bakarsak burada soru sayılarının konulara göre fazla olduğunu göreceksiniz. Bunun sebebi de konu sayısının az olması arkadaşlar. Mesela kesirlerde işlemler konusundan her sene üç soru çıkarken iki bin yirmi senesinde yedi soruya kadar yükselmiş. Çünkü sonu yok. O zaman ne yapacak? Var olan konulardan daha çok soru soracaktı. Bu sebepten de sınav biraz daha kolay oldu. Puanlar biraz daha yükseldi. Şimdi o zaman nereye kadar çalışmamız gerekiyormuş? En azından bu kırmızı dikdörtgen içerisindeki konulara çalışmamız gerekiyormuş iki bin yirmi bir sınavı için.
yedinci sınıf matematik konularına bakalım. iki bin on altı, iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz ve iki bin yirmi sınavlarını değerlendirdik. Arkadaşlar iki bin yirmide beş Eylül iki bin yirmide yapıldı bu sınav ama iki defa ertelendi. Yani yirmi beş Nisan günü yapılacaktı iki bin yirmi birdeki sınavda planlandığı gibi. Ancak iki defa ertelendi. Konu sayısı düşürüldü. Bakın bu dönem konu sayısının düşürülmesiyle alakalı hiçbir şey söylenmedi daha. Şimdi kırmızı dikdörtgen içerisindeki konularımız yirmi beş Nisan'a kadar işlenmesi gereken konular. Bu konulardan soru çıkmasını bekliyoruz. Zaten burada gördüğünüz gibi yedi tane konu ilk dönem konuları. Peşine iki, iki konu daha geliyor. Ne bu konular? Doğrular ve açılar, çokgenler arkadaşlar. Eşlik ve denklemler konusunu daha tam bitirmemiştik zaten. Onu da bitirdiğimizde bu dokuz konudan soru gelecek yirmi beş Nisan'da. Şöyle bir bakalım hemen hangilerinden sık geliyor. Bakın iki bin on altı, on yedi, on sekizde cebirsel ifadelerle ilgili gelmemiş. Sebebi de arkadaşlar müfredat değişikliği on dokuz ve yirmide gelmiş gördüğünüz gibi. Eşitlik ve denklemler konusu var. Cebirsel ifadelerle çok karışır kazanımları ayırırken. Ancak bu konudan da bakın geçen sene beş soru gelmiş. Ondan önceki sene de üç ve dört soru gelmiş. Demek ki buradan ben bu senede en azından üç ya da dört tane soru geleceğini tahmin ediyorum diyebilmeniz lazım. Rasyonel sayılardan bakın hep iki soru gelmiş. Sadece iki bin on sekiz yılında bir soru gelmiş. O zaman bu senede iki soru gelmesi gerekiyor diye düşüneceğim. E peki buradan nasıl bir çıkarım yapacağım? Arkadaşlar ben çalışırken bakın çokgenler konusu tamam son konulara doğru geliyor. Buradan bir soru geliyormuş. O zaman ben enerjimi ne yapacağım? Daha çok soru gelen rasyonel sayılarla işlemler veya tam sayılarda işlemler konusuna yönlendireceğim. Bu analiz bize bu imkanı sağlıyor. Yoksa tabii ki buradaki kırmızı dikdörtgen içerisindeki konuların hepsine çalışmanız gerekiyor. sekizinci sınıf konularımıza bakalım. sekizinci sınıftaki öğrenciler avantajlı. Niye avantajlı? Çünkü L G S'ye hazırlanıyorlar zaten. Bu konuları o zamana kadar bitirmiş olacaklar. Şunu belirtmek istiyorum. Eşlik, benzerlik, dönüşüm geometrisi ve geometrik cisimler konuları arkadaşlar son döneme kalıyor. Yani yirmi beş Nisan'dan sonraya kalıyor. Bu sebeple kırmızı dikdörtgen içerisindeki konuları çalışmanız gerekiyor. Şimdi iki bin on altı ve iki bin on yedi yıllarında neden bir analiz yapamadık? Ona değinelim. Bu senelerde arkadaşlar sizin sınav puanınız, yani T E O K'tan aldığınız sınav puanları bursluluğa da etki ediyordu. Yani oradan aldığınız puana göre bir başvuru yapıyordunuz. Böyle bir katılım söz konusuydu. Yani ayrıca bir sekizinci sınıf için bursluluk sınavı düzenlenmemişti o yıllarda. Son üç yılın verisini bu yüzden ekledik. Buradan da dikkat ederseniz bakın köklü ifadeler, Daha sonra üslü ifadeler, yine eşitsizlikler, üçgenler hep aynı sayıda sorular gelmiş. O zaman iki bin yirmiyi görmezden gelirsek, yani konular az olduğu için orada soru sayıları fazla. iki bin yirmi bir senesinde de üçgenlerden yine üç, eşitsizliklerden yine bir. Bu tarz köklü sayılardan yine en az dört tane soru gelebileceğini göz önünde bulundurup ona göre çalışmamız gerekiyor. Çok sorulan bir soru var. sekizinci sınıf ve hazırlık sınıfı soruları aynı mı? Arkadaşlar yalnızca bir senenin sınavında farklı sorular sordular. Onları da sekizinci sınıfın sorularına bakarsak daha kolay. dokuzuncu sınıfın soruları biraz daha zordu. Yalnız geçen sene sınav kitapçığının üzerinde de gördüğünüz gibi ekranda aynı sınav kitapçığını aldı öğrenciler ve buna göre sınava girdiler. Tabi sınav puanınız hesaplanırken siz sekizinci sınıf mısınız, dokuzuncu sınıf mısınız sizi ayırıyorlar ama sorularınız aynıydı. Hemen bakalım. iki bin on altı ve iki bin on sekiz yıllarında hazırlık sınıflarına sınav yapılmamış. iki bin on yedide var. Zaten farklı olarak yapılan bu sınav vardı arkadaşlar. iki bin on dokuz ve yirmi sınavları kitapçıkları benzer, aynı. Hemen bir bakalım. iki bin yirmi sınavındaki sorular zaten aynı olduğu için istatistiklerde aynı. iki bin on dokuzda da bu verilere sahibiz. Arkadaşlar sekizinci sınıf müfredatından çıkacağı için konularımız zaten aynı. Yine dikdörtgen içerisinde kalan konulardan yirmi beş Nisan'da sorumlu olacağınızı düşünüyoruz şu an için. dokuz, on, on birinci sınıf soruları aynı mı? Bu da çok sık sorulan sorulardan bir tanesi. Evet arkadaşlar aynı. Kitapçıya da bakarsak her sene dokuz, on ve on birinci sınıflar için ortak bir kitapçık düzenlemiş Milli Eğitim Bakanlığı. Öğrencilerimiz aynı kitapçık, aynı sorulara giriyorlar. Peki sorular hangi sınıftan soruluyor? Tabii ki dokuzuncu sınıftan soruluyor. Yani gidip de onuncu sınıf öğrencisi dokuzuncu sınıf sorularını çözebilir ama dokuzuncu sınıf öğrencisi on ve on birinci sınıf sorularını çözemez. Bu yüzden kitapçık ortak olduğundan dolayı müfredatımızın da dokuzuncu sınıf olduğunu söyleyebiliriz. Hemen konularımıza bakalım. Arkadaşlar yirmi beş Nisan'a kadarki konular bu dikdörtgen içerisindeki konular. Yalnız üçgenlerin yardımcı elemanları konusunun hemen başındayken yirmi beş Nisan haftası bitiyor. Yani siz üçgende yardımcı elemanlar konusunda ilk kazanımlara baksanız fayda görürsünüz. Diğer konulara hemen bir bakalım. Önermeler ve bileşik önermeler konusundan iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yılına çıkmamış ama iki bin yirmi yılında konu sayısı az olduğundan dolayı buradan da sormuşlar arkadaşlar. Dikkat ederseniz üslü ifadeler ve denklemler konusundan çokça soru geliyor. Denklemler ve eşitsizliklerle ilgili uygulamalardan çok soru geliyor.
E diğer konularda da ortalama birer ikişer soru sorulmuş arkadaşlar. Bunu dikkat ederek çalışırsanız kazanmanız için hiçbir engel yok arkadaşlar. Son olarak şunu belirtmek istiyorum. Arkadaşlar herhangi bir yazı gelmedi ilk dönem konularından sorumlusunuz diye. Bu sebeple diğer yıllarda olduğu gibi sınav tarihine kadar olan konulardan sorumluymuşsunuz gibi çalışacaksınız. Bu da tablolarda gördüğünüz gibi kırmızı dikdörtgen içerisine aldığımız konular yirmi beş Nisan'a kadar işlenmesi gereken konular arkadaşlar. Bu sebeple bu konulara çalışırsanız sınavı başarılı bir şekilde tamamlayacağınıza inanıyorum. Videoları beğenip yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olun. Diğer dersler için de böyle bir analiz bekliyorsanız yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Herkese sınavda başarılar dileriz.